Valla az önce Bedri abiyi de aradım. Bedri Usta'yı. Yanında Cüneyt Usta zaten. Ustaların ustası. Ee, hep beraber kaz yemeye gidiyoruz şimdi.
Evet.
Üçümüz kaz yemeye gidiyoruz. Abi adamların suratını düşünebiliyor musun şimdi? Üçümüz birden içeri girince.
Şimdi, <laughs> şimdi bir de bir de kaz. Şimdi bizim dükkanda yediğimiz o etler, onlar bunlar sonra üzerine kaz. Ee, şey Suat şaşıracak. Bir kere üçümüzü birden görünce şaşıracak.
Üçümüzü görünce şaşıracak zaten.
Evet. Ne oluyor yani falan diyecek Suat gerçekten. Ama kaz yemek için ona gitmek lazım ya. O Karslı biliyorsun.
Ya o tabii ondan dolayı zaten oraya gidiyoruz.
Evet. Karslı olduğu için işte annesinin annesinden öğrenmiştir kaz yapmayı belki. Belki inşallah annesinden öğrenmiştir.
Bir de oradan geliyordur.
Ee, kaz da oradan gelmiştir. Kesinlikle oradan gelmiştir.
Tabii tabii tabii.
Onun için gitmeye değer bence ya. Ha, bir şok olacak ama gitmeye değer.
Gitmeye değer.
Evet.
Abi benim kötü bir huyum var yalnız. Bir şey güzel olmadı mı da güzel de diyemiyorum yani. İnşallah güzeldir de ayıp olmaz adama.
İnşallah güzel. Ama hem Karslı hem annesinden öğrenmişse, kaz da oradan gelmişse, e, güzel olma ihtimali de yok gibi.
Doğru söylüyorsun. İhtimali yok.
Onun için sağlama gidiyoruz bence. Bence biz doğru yoldayız. Yolumuz açık olsun, bir araba gidelim.
E tamam abi. Yerin var mı bari biraz? Kaldı mı?
Çok az bir şey var. <laughs> Çok az bir şey var. Çok az bir şey var. Ama biz doymuyoruz ya. Hiçbir şey yapılmış.
Ya güzel güzel yemek olsun, her türlü yeriz abi.
Dediğin gibi iyi yapılıp, dediğin gibi iyi yapılmışsa biz onu da yeriz.
Her türlü yeriz.
Yeriz yeriz. Eyvallah. Elinize sağlık. Çok güzel bir dolap. Yani şeyi çok iyi ayarlanmış. Çok güzel, çok beğendim dolabı. Gerçekten çok güzel. Çok uzun zamandır gördüğüm en güzel balıkçı dolabı. Mantı, mantı güzel.
Ama biz balık yemeye gelmedik değil mi abi?
Evet. Evet, bugün balık balıkçıdayız evet. Misina balıktayız ama balık yemeye gelmedik. Ha, çünkü kardeşlerim, kardeşim, kardeşlerim aynı zamanda Karslı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Merhabalar. Çok memnun oldum.
Karslı oldukları için Karslı, Ardahanlı.
Ardahan. Evet evet evet. Ardahanlı mı?
Ee, Karslı ve Ardahanlı olunca hemen aklına ne geliyor?
Kaz. Kaz. Tabii ki kaz geliyor.
E demek ki bugün bir özel bir şey var burada. Bence
Bir de bir şey daha gelir aslında, peynir.
peynir. Evet. Peynir. Yes, yes, yes.
Peynir.
Hele hele peynir deyince de İlhan abi gelir.
Sevgili İlhan abi. Öf be.
Yes ya.
Ne güzel adamdır o da var ya.
Ne güzel adamlar abi. Ne güzel.
Buradan da selam söyleyelim İlhan abiye.
Evet, hakikaten İlhan abiye selam olsun.
Bir Kars'a da gidip bir program yap.
Can dost.
Beraber gidelim mi Kars'a?
Çok can, can, can dost tabii ki ya. Sırf İlhan abi için gidilir, gene gidilir ya.
Vallahi gidilir.
Gidilir abi.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba Suat'ım, hoş geldin canım.
Hoş geldin Cüneyt abi. Ustaların ustası.
Hoş geldin canım benim.
Azar Şefim hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk.
Bedri Usta.
Hoş bulduk.
Vay, bugün az kadrolarla beraberiz. <laughs> Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Tam onu anlatıyordum Bedri Usta'ya demin.
Size de...
Ee, yolda gelirken şey dedim, balıkçıya da kaz yemeğe mi gidilir dedim. Onlar zaten Karslı dedi. O annesinden öğrenmiştir zaten dedi.
Karslı.
Öyle yapmıştır dedi ki nitekim öyleymiş de.
Evet.
Evet.
Ama kazın, kazdan öte şey onun pilavı çok güzel.
Ama o kaz olmayınca o pilav olmaz.
Ha işte işte o
Olmaz.
O kaz lazım, o
Abi o, o
ha.
kazın suyu lazım.
kaynadığı su olacak ki.
Yani kazdan çok pilavı daha meşhur.
Değil mi?
Evet, daha çok güzel.
Ama pilavın meşhur o güzel olması için o kaz lazım.
Evet. Evet. Yoksa olmuyor.
O kaz nasıl bir kaz Suat? O kaz nasıl bir kaz Suat?
<laughs> Abi, abi Kars'ın kazı gerçekten kendisiyle has olan bir ünü var.
Bu, ka bu Kars'ın kazı nedir?
Ee, benim çocukluğum o kaz yemekleriyle geçti. Yani bizim evde sofraya bir kaz yemeği konulduğu zaman, bu arada dokuz kardeşli bir ailenin çocuğuyum. Bizim önümüze yani yarım kaz ya da bir kaz konulduğu zaman bizim için o yemek bir şölendi yani.
Tabii.
Çünkü yani bir yıl boyunca işte bir evde on beş yirmi tane kaz çıkacak ve biz bunu bir kış boyunca evdeki et ürünüyle ilgili bir tek elimizde kaz var yani. üç beş tane tavuk ya da kaz, biz bununla beslenip bununla yani e, kışı geçirirdik. Ama hep böyle damağımızda mühürlenen bir lezzeti vardı yani. Balık restoranı işletirken de insanlar hep bana soruyordu yani. Tabii böyle ustalarım gibi şanslı değildik yani, et ya da işte farklı yörelerin lezzetleri. Bir Karslı Ardahanlı olarak balık restoranında bu işi yaparken nerelisin? Kars Ardahanlıyım. E sizin yemek kültürünüzde benim böyle boynum bükük kalıyordu yani. Ya dedim, bir gün dedim galiba dedim, bizim yemek planlarımızın ön plana çıkması lazım. İşte Sabah gazetesinde Ahmet Örs'ün bir vesilesiyle oluştu yani. O da Bolu tarafında bir kaz yemeğini yemiş. Çok olumsuz bir tepki göstermişti. Zaman geçince onunla böyle beşeri dostluklarımız oluşunca restoranımızı ziyarete gelip gittiği esnada dedim size bir gün sürpriz bir lezzet tattıracağım. Risk aldım. Yani Ahmet Örs gibi insana bu yemeği tattıracağım. Ne tadacağız dedi. Sürpriz dedim Ahmet Bey dedim. Hiç bozmayalım. Kaz mevsimi geldi.
Teşekkürler.
Yani Kasım sonu aralığın başında Ahmet Örs'e kaz hazırlatıyoruz.
O, o Ahmet, Ahmet abi herhalde senden bir balık bekliyordu değil mi?
Balık, balık tabii.
Balık bekliyordu herhalde tabii. <laughs>
Hatta ben yemeği söylemedim. Yani onunla beraber gelen Cumhuriyet Gazetesi'ni yazan çok değerli abimiz Ali Sirmen geldi, Mehmet Yaşinler falan. Ya misafirler ne yiyeceğini soruyor Suat dedi. Ahmet Bey dedim, söylersem dedim büyüsü bozulur. Ben şu riski aldım. Eğer bu patlarsa dedim tam patlasın dedim. Patlamayacaksa da ünü olsun gitsin dedim. Anne dedim sana dedim çok büyük bir iş düşüyor. Annemi mutfağa gömdüm.
Demedim mi ben sana? Ben demedim mi sana?
Annesinden öğrenmiştir dedi.
Ben demedim mi sana?
Anne.
Anasından öğrenmiştir. Evet.
Annemi mutfağa gömdüm. Şefimi de aldım, gel dedim biz bu yemekleri güzel bir şekilde hazırlamamız lazım. Yemekleri verdik.
Baktım sofrada o kadar güzel bir ahenk var ki yani insanların o lezzeti yüzüne vurduğunu hissediyorum. Ahmet Bey çağırdı. Kalktı.
Ha, onlar, onlar, onlar balık beklerken kaz mı geldi yani?
Suat'cığım dedi. Kaz kaz direkt böyle.
Ha.
Şimdi meze dolabına gitti. Bizim o Fenerbahçe'deki meze dolabımız da bu dolabın iki katı. Yani yaklaşık günlük seksen çeşit meze çıkıyor.
Eski dükkandaydı.
Evet.
Eski dükkanda.
Ahmet Bey dedim, bugün dedim burada dedim tacizde bulunamazsınız dedim. Size seçilen dedim özel lezzetler var. Tabii herkes bekledi böyle, şimdi masa biraz böyle yalın. Sonra gravyer peynirleri falan masaya gelmeye başlayınca efendim dedim size bu akşam dedim çok özel dedim Kars kazını tattıracağım.
Kars gravyeri tabii.
Herkes böyle duraksadı. Suat dedi emin misin dedi. Efendim dedim eminim dedim. Sizin damağınızda dedim oluşmayan bir lezzet oluşmasını istiyorum dedim. Yemeğin finalinde çağırdı. Gözlerimde öptü. Senin sayende dedi. Kars, Ardahan, Iğdırlı okucularım da dedi. Sanırım dedi özür dileme zamanım geldi dedi. Ve bizim kaz hikayesi o şekilde başladı. İyi ki de başlatmışız yani. Bizim o bölgedeki yaşayan insanlara ciddi anlamda bir ekonomi gelir sağladı. Yani özellikle kadınlara yönelik.
Şimdi her sene belli mevsimlerde burada sipariş üzerine Kars kaz mı pişiyor?
Evet. Yani biz bunu bir hafta yaptık. Talepler çoğalınca bir ay boyunca yaymaya başladık. Yani Ocak ayında başlıyoruz, bitiriyoruz.
Kaz kaybolabilir, yapacak bir şey yok.
Abi bana da ilk Fırat söyledi şimdi.
<laughs>
Dedi ki Misina diye güzel bir balıkçı var. Çok güzel kaz yapıyor dedi mevsiminde dedi. Abi ne alaka dedim şimdi yani Misina balığı oltayla mı tutuyor şeyi, <laughs> kazı?
Kazı.
Benim eski komşum eski yerde de komşu olduğumuz için ben biliyorum zaten. Ki eski yerleri maşallah efsaneydi ama kentsel dönüşüme gittiği için buraya geldiler. Aynı benim gibi, benimki de kentsel.
Evet. Burası, burası çok güzel olmuş.
Evet çok.
Çok beğendim dükkanı. Ee, meze dolabına baktım. Meze dolabı uzun zamandır gördüğüm en iyi hem, hem tasarım olarak hem de içindeki malzemeler olarak çok değişik şeyler gördüm. Gerçekten çok iyi yapmış, çok güzel yapmış. Yani yeni yerinde hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür
Sen ne
Bunu söyleyen,
ederim.
yaparsan güzel yapıyorsun.
bunu söyleyen de kim biliyor? Et profesörü.
Şimdi senin gibi ustad da bunları duymak çok güzel.
Yok gerçek, gerçekten çok beğendim. Sen insan olarak zaten işini iyi yapan, e, kişilikli, karakterli, ahlaklı bir adamsın. Dolayısıyla bu senin işine de yansıyor. İşinde o yönden öyle görünüyor zaten yani.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Görünüyor zaten.
Biz sizin gibi değerli abilerimizi takip edeceğiz ki yani gastronomiye katkılarımız neler olmayacak yani.
Estağfurullah. Biz, biz kardeşiz. Evet. Bu, bu Kars.
Ne güzel bir peynir dedi bak abicim yani hakikaten.
Tabii abi ya. İlhan abiden, İlhan abinin mi? Evet.
İlhan Koçulu'dan efendim, Boğatepe köyünde.
İlhan Koçulu. Evet.
Dünya çapında bir peynir bu yani.
Karşı, karşı, kaşarı yerken diyor İlhan abinin diyor. Daha, daha az
Tamam.
Hayır beyefendi, hakaret etmeyin.
alma.
O kaşar değil, o bir Kars gravyeri.
Evet, Kars gravyeri, kaşar değil abi.
Ya biz kaşar diyoruz.
Avrupa'da da gravyer yapılıyor biliyorsun değil mi? Avrupa'nın birçok yerinde gravyer var. Ama asla bu gravyer ben bu keyfi vermiyor bana. Bu zevki vermiyor. Yani hayır abi, emin olmuyor.
Bizimki gibi olmaz ki Cüneyt abi.
Bu arada içeride mutfakta biz burada aile olarak çalışıyoruz. Cihan benim kardeşim oluyor. Bir kız kardeşim var, kuzenim var ve eşim var. Eşim buradaki mutfağın başında.
Öyle mi?
Evet. Yani Misina'daki çalışma dokumuz biraz öyle.
E ne güzel.
Bir kardeşim daha vardı, o Beylerbeyi'nde. Onun uzmanlık alanı balık pişiriciliği.
Şimdi e, Beylerbeyi'ndeki restoranın başında o. Onun adına bir Misina'nın alt marka.
Orada, orada da mı misina mı var?
E, orayı aslında Misina olarak açtık ama bu ülkedeki yaşanan ekonomik krizden dolayı Misina dokusuyla orası çok uyuşmadı.
Hı hı.
Hem markaya zarar vermeyelim dedik hem de bölgedeki tüketicileri üzmeyelim. Misina'nın bir alt markası olarak kardeşim Vedat'ın adına işte bir e, marka yaptık.
Daha çok balık pişireceğim.
E, balık, evet. İşte Maide Ocakbaşı diye bir butik bir ocakbaşı yaptık yani. Abilerimizin yanında bunu söylemek büyük hata olur da yani.
Aa güzel ya.
Yer büyük, çok güzel.
Gün görelim onları biz o zaman.
Ben gittim oraya baktım ya. Yeri çok güzel.
O nerede?
Görelim onu bir gün biz.
Gittim gittim. Şeyde Beylerbeyi'de hemen girişte.
O da mı Beylerbeyi'nde?
Evet giriş güzel yer. İyi.
O dükkanın yeri iyi. Ben bir kere gitmiştim oraya.
Ben de gittim bir kere davet etti sağ olsun
Dükkanın yeri gayet iyi.
Şimdi neyle başladık?
gittim baktım.
Evet.
Bu bizim e, evelik çorbamız oluyor yani yöresel bir çorba. Çorbayla başlıyoruz. Sonra işte kaz dürüm.
Evilik çorbası.
Evet, evelik çorbası.
Yani orada aldım.
Yoğurt bazlı bir çorba mı bu?
Hafif yoğurt var efendim.
Bu ebelik, bu otun adı değil mi?
Evet abi.
Evvelik çorba.
Evet. Bu içindeki otun adı ebelik. Ben de anamdan biliyorum yani. İçinde bunun mercimek vardır. Evet.
Yeşil mercimek.
Yeşil mercimek vardır.
Vallahi içinde ne varsa çok güzel olmuş.
Ben de çok sevdim.
Ama
Hı hı.
Bu ot peki oraya mahsus bir şey mi?
Tabii tabii.
Ben çünkü duymadım ya da burada başka bir isim var. Ya da Ege'de başka bir isim var diyorlar.
Yo, Ege, Ege'de de yani bu otlar birbirine çok yakın benzerleri var ama özellikle bizim o bölgedeki yeni nesiller bu yeni otları tanımıyorlar. Yani o organik otlarda faydalanmayan birçok insan var.
Ne yazık ki öyle.
Ama İlhan abi bir öncülük yaptı. Boğatepe'deki işte kadınlara yönelik başlattığı güzel girişimlerle Kars'a giden çoğu yerli yabancı turist artık Boğatepe köyünü ziyaret etmeden dönmüyorlar. Ve orada da çok güzel yemekler yapılıyor yani.
Çok iyi bir çorba değil mi abi bu?
Çok güzelmiş ya.
Evet.
Yani
Yani çorbaları sıralamasına soksak ilk ona girmez mi bu çorba?
az ver dedim de
Aha.
Ve, ve bilinen bir çorba değil. İlk ona girer.
az ver dedim de daha içerim bunu.
İlk ona girer dediğimiz çorbanı, çorba yok, meydanda yok, piyasada yok. E ben biraz önce konuştuğumuz gibi neyimi tanıtacak, neyimizi tanıtabilmişiz.
yemin ederim çok.
Kendimiz bile bilmiyoruz. Bak masada masada dört kişiyiz.
Abi
Karslı olduğu için biliyor. Ben annemden bir şekilde biliyordum. İkiniz de bilmiyordunuz. Ben de yarım yamalak biliyorum. Dört kişiyiz.
çok lezzetli çorba.
Yani bu ne yani bu ne? Ne? Yani çok iyi bir çorba abi.
Ya onu bırak. Allah aşkına ben Güney Afrika'da çalışırken hadi bir gün dedim
Çok iyi bir çorba abi.
Ee, Cihan'cığım
Çok iyi bir çorba abi.
ezogelin çorbası yapayım.
diğer yemeklere çok fazla araya şey koymadan
Ezogelin çorbası yaptım abi. Ezogelin çorbasına bayıldılar var ya, yani
kaz mantısı.
Bayılırlar abi.
Kaz bir abi kaz kaz.
olacak iş değil falan diyorlar böyle.
Dünyanın en iyi çorbalarından biri.
Bedri Ustacığım, kaz yemek istiyorsan biraz bu yemekte sabırlı olacaksın.
Ha babacığım.
Evet.
Ya üç saat önce söyledik ya.
Tamam, üç saat önce öyle değil yani.
Kaz yemek kolay değil abi. Kaz yemek kolay değil. Kars kazını yemek hiç kolay değil.
Baba üçte aradık ya. Akşam kaz yiyeceğiz ya.
Bak kaz da değil, Kars kazı. Nasıl ki e, şey Hindi, Kandıra hindisi başkadır. Hindi var ama Kandıra hindisi başkadır. Ama Kars'ın da kazı başkadır.
Çorba müthiş olmuş ya.
Ama çorba çorba.
Gerçekten çok iyi olmuş abi.
Vallahi ben hatta biraz daha isterim bu çorbadan, biliyor musun?
Çok iyi olmuş ya.
Bizim bu kaz yemeğiyle beraber e, bizim Kars Ardahan bölgesinde, daha doğrusu Serhat bölgesinde unutulan bir tohum türü. Bu tohum türü de bir buğday türü. Kavılca bulguru dediğimiz.
Ha, kabulcayabilirim.
Aslında o bölgedeki insanlar kavılca bulgurunu elde ederek kışın da bu kaz yemeğini o kavılca bulguruyla yaparmışlar. Ama yoka böyle artık e, yüz tutmuş bir ürün olmasına rağmen İlhan abi köylünün birinin ambarının dibinde bir miktar buluyor.
Heh.
Ata tohum buluyor değil mi?
Bunu çoğaltmaya başladık. Şimdi yedi sekiz yıldır artık bizim o bölgede kavılca da yetişiyor. Yani Türkiye'de şu anda iki tane önemli bulgur. Birisi bizim Kars Ardahan'da yetişen kavılca bulguru. Bir de Kastamonu'daki bulgur çeşidi neydi o?
Siyez.
C S.
Evet, C S bulguru.
Orijinal kalan iki tane.
Evet abi.
Evet abi.
Cüneyt abi.
İlk tarım, ilk tarımın yapıldığı yer Urfa. Urfa'da bir şey yok. Dünyaya açılan kapı. Dünyaya çıkmış oradan tarım. Dünyaya gitmiş buğday. Buğday oradan ama şeyde yok. Urfa'da yok. Şimdi bunu nasıl izah edebilirsin?
Niye yok?
Niye izah, nasıl izah edebilirsin bunu abi?
Niye acaba? Niye yapmamış?
Abi niye yok değil işte yani, kimse bakmamış etmemiş.
O bir de çok çalışkanlar, üretkenler nasıl böyle bir şey yapamışlar?
Abi işte, işte öyle değil abi. Bunu, bunu bir, e, bunların devlet politikası olması gerekiyor abi. Nasıl diyoruz ki tohumlar nerede diyoruz? Herkesin bildiği gibi herkes diyor ki tohumlar İsrail'de tohum bankasında. Bizim bütün tohumlarımız, orijinal tohumlarımız hepsi İsrail'de.
Sen ne geziyor baba bizim burada.
Ya ne geziyor değil mi? Adam işte yapmış, toplamış, götürmüş, koymuş abi.
Allah ilk de.
Çünkü bunun ne kadar önemli olduğunu bilincinde. O kadar önemli bir bilinç ki bu. Dünya var olduğu sürece ihtiyaç duyacağımız şey. Sonra İsrail o tohumları almış, o tohumlan, tohumlardan bir seferlik, bir sefer ekimlik yaratmış.
Hibrit ekimlik yapıyor.
Hibrit. Evet.
Satın alıyorsun buğdayı, şeyi, tohumunu.
Ekiyorsun.
Bir kere ekiyorsun, mahsulü verdi.
Evet.
Allah Allah.
Sonra bir daha ekme şansın yok.
Gene alman lazım. Anladın mı ne yapmış? E bunlar de, de, tarım, tarım dünya durdukça var olması gereken bir numaralı şey.
Bu da seni ben takip edeceğim bir şey değil yani. Devletin takip etmesi lazım.
Bir, evet.
Yani seni benim yapacağım bir şey değil yani.
Yani, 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 yani.
Abi eskiden o çeyiz sandığında tohum da gidermiş.
Öyle. Tohumla gidermiş abi.
Mendilin içinde.
Bütün bunlar da şunu gösteriyor. O tohumun ne anlama geldiğini gösteriyor. Ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. E bunu devletler bilmez mi?
Ya ben bir şey şahit oldum mesela bu hayvan üreticileri var ya, hayvan üretiyor çiftlikleri bana, köylüler. Yemin ediyorum sana bir yere e, koyun almaya gittik yani hayvan almaya gittik. Adamın çocuğu hasta oluyor, koyunu hasta oluyor ikisi aynı anda. Adam önce hayvanını doktora götürüyor, onu iyileştiriyor, satıyor, sonra çocuğu doktora götürüyor ya.
Tabii.
Evet abi.
Bu örnek çok önemli bir örnek. Anadolu için.
Evet ya.
Anadolu için. Çünkü Anadolu insanı için bir numaralı şey yaşayabilmek için beslenebilmesidir abi.
Evet abi. O için ben o ölçüde çok saygım var yani. Ona şahit oldum birebir yani.
Onun için canlılara çok saygı duymamız gerekiyor.
Evet.
Ya şimdi bir besin e, denildiği zaman gerçekten hafife alınacak bir durum değil. Kazlar çok yağlı olduğu için ve yağ oranının raviyesi çok farklı. Eski savaş dönemlerinde o toplar taşındığı zaman topların o tekerleğin döndüğü yere gres yağı denen bir şey var. Şu anda bilindik bir yağ. O gres yağı sürülür. Ama eski doğu yokluk döneminde gres yağı yokken kaz yağı imdada koşuyor.
Hmm.
Kaz yağını gres yağı olarak kullanıyorlar.
Çok yağlı bir şey ve katı bir yağ olduğu için de özellikle soğukta.
Bizim köyde bir tane Abdullah amca diye biri vardı. Bir dönem köyün çobanlığını yaptı. Bizim köyde o dönemler bundan yirmi yıl önce koyunculuk çoktu. Yani hemen hemen her ailede koyun vardı. Tabii Abdullah amca yaz oldum bütün koyunları sürülerini çıkarıyor. Kendisine göre bir yöntem buluyor. Bu yöntemi de bizim köyde bilen bir Abdullah amca bir de Sürmeli abi var. İki yıl önce Sürmeli amca da öğrendi. Herkes onun bir kuzu etinin lezzetini anlamış. Bildiğin bir tane ufak tandır bir çukur açmış. Kuzuyu kesiyor. Bütün parçalıyor. Yanında sadece soğan bulunduruyormuş. Kuyruk yağını kullanıyor. Hayvanın işkembesini temiz bir şekilde yıkayıp ters çeviriyormuş. Bütün et parçalarını işkembenin içerisine doğruyor. Kuyruk yağını atıyor. Kelle soğanını atıyor. Tandıra bırakıyor. Üzerine bir tane sal taşı koyuyor. O bölgedeki bulduğu hayvanların gübrelerinde oluşan tezekleri iki gün boyunca kırk sekiz saat boyunca o tandırın üzerinde yakıyormuş.
Allah Allah.
O tandırda çıkardıktan sonra o eti tattığı zaman herkes onu neden anlar? Bu eti en güzel pişiren Abdullah'la Sürmeli'dir.
Çok ilginç.
Eyvallah paşam.
Lezzeti melhem gibi derlerdi yani bizim orada.
Çok ilginç vallahi.
İnanılmaz böyle ipeksi bir lezzete sahipti.
Sağ ol Cihan Baba.
En son bunu ben iki yıl önce tatma şansını yakaladım. Sürmeli amca da. Sürmeli amca da doksan dört yaşındaki bir abi. Bana dedim şunun, tabii tabii bana dedim bunun yön,
Hayatta mı?
Bunu tatmak lazım abi.
bunun yöntemini ver dedim.
Bunu çekmek lazım abi.
Bunu tatmak lazım. Bunu çekmek lazım.
Bunu çek, kalıcı olması için çekmek lazım abi. Hadi tattın gitti değil abi. Evet. Hikayesiyle beraber.
Hikayesiyle beraber.
Evet abi hemen. Abdullah şey Abdullah amca Abdullah mıydı?
Abdullah amca.
Gitti gider. Az kalmış ona göre.
Abdullah amca rahmetli oldu.
Bu kaz mı?
Bu kaz mantısı.
Hah. Mantı değil yani.
Abi.
Salata bu arada salata çok iyi olmuş.
Afiyet olsun abi.
Evet, sosunu çok iyi ayarlamışsın. Soya mı kullandın buna sen?
Az.
Başka?
Başka bir şey yok. Natürel yani.
Nar ekşisi falan da mı var? Biraz.
Nar ekşisi böyle bir iki damla
Evet, var.
Nar ekşisi, soya ekşisi var.
damlatıyoruz.
Evet. Ama iyi ayarlanmış. Ama çok iyi ayarlanmış.
Balıkçı burada ne diyor? Junior salatası mı diyorsun bu?
Biz balıkçı salatası diyoruz. Onlar kimisi domates jülyen salatası deniyor.
Öyle ayarlamadın mı? İkisinin kıvamını ayarlamadın mı? Güzel olmuyor.
Bu arada bu kaz mantısını bizim Kars Ardahan bölgesinde birçok aile bilmez.
Evet.
Biraz böyle hamaratlı kadınlar, yani oradaki kadınlara yönelik bir hakaret olmasın ama eskide bir kadın sekiz dokuz tane çocuğa bakarken de evde geçip de böyle hamaratlı bir yemek hazırlamaz. Bizim Ardahan'ın belirli bölgelerinde, Kars'ın belirli yerlerinde, özellikle Hanak tarafında falan bunu hazırlarlar. Ben de babamla bir babamın arkadaşının evine misafirliğe gitmiştik. Hayvan alışverişinde bulunurken sekiz dokuz yaşlarındaydım. Oradaydım, bana çok enteresan geldi. Geldim şimdi annemin peşine düşmüşüm. Anne bize kaz mantısı hazırla.
Ya.
Annem de oğlum diyor, ne kaz mantısı? Kaz mantısı nerede çıktı diyor.
Heh.
Dedim babama sor dedim, kaz mantısı var dedim. Kaz mantısı hazırlayacağız. Babam sonra anlattı, dedi ki yani bildi mantı dedi yani. Kazın etini de getir dedi, hazırlayalım dedi. Eti aldı, bıçakla işte böyle kıyma haline getirdiler. İçerisine biraz soğan, biraz tuzunu attılar. E baktım böyle hamuru da açılan işte mantıya sardılar. Annem çıkardı. Anne dedim, bundan sonra dedim, bu evde kaz mantısı yapacaksın.
<laughs> Ama leziz bir şey olmuş.
Kaz mantısı denen bir şey aslında e, evlerde sadece olan bir yemek şekli.
Tirit tarzında bir şey yapılır mı Kars'ta? Bu kaz suyuyla falan, aynı zamanda kaz etiyle.
O çok e, bizim o bölgede yapılmıyor. Bizim o bölgede yani benim e, bu Misina Restoran'da sunduğum kaz yemeğini biz on iki yıl önce bunu sunduğumuzda aslında istediğim bu yemek gerçekten fine dine bir yemek kültürüne dönüştü.
Hı hı.
Bizim o bölgede pişirilen iki üç yöntem kaz vardı. Tandırda asılı kaz çok lezzeti harika olur. Bulgur pilavı üzerinde tencerede ağır ateşte üç saat pişen bir kaz yemeği ve çok basit bir yöntemle köyde hepimizin evinde işte fırınlı sobalı evler, sobalarımız vardır.
Kuzinenin üstüne koyarsın, sobanın üstüne koyarsın.
Tabii fırın üzerinde su kaynar, çay yapılır, yemek yapılır, fırında acil ekmek pişer, poğaç pişer. O fırına annem o yandığı dönemde bütün ailelerin yaptığı büyük bildiğimiz tepsilerin içerisinde kazı parçalarlar. Biraz pirinç pilavı, biraz böyle patates dilimi ve soğan. Varsa evde salça.
Hmm.
Yani da bizim o bölgelere, yani Doğu'nu ve Anadolu'nun birçok yerine da on on beş yıldır sebzeler girmeye başladı. Yani bundan yirmi yıl önce o bölgenin çoğu yerinde insanlar sebzeyle, meyveyle, e, çok geç tanıştı.
Tabii tabii. Keza salça da öyle yani.
Ama bunu yapıldığı zaman o kazın vermiş olduğu kendi lezzetli suyu harika bir ravi, harika bir lezzet bırakıyor yani.